Merhaba çocuklar, iyi dersler. Matematik dersini işleyeceğiz şimdi ve konumuz da tartma konusu. Çocuklar, nesnelerin kütlelerini tartarken kilogram denilen ağırlık birim ölçüsünü ne yaparız? Kullanırız. Kısaca K G olarak gösteririz. Nesneleri tartarken terazi veya tartı denilen aletler kullanırız. Pazarcılar eşit kollu terazi, kuyumcular hassas terazi kullanırlar. Biz de kilomuzu ölçmek için ölçerken baskül denilen aracı kullanırız. Bir de elektronik tartılar mevcut günümüzde. <clears throat> Kilogram ile satılan besin maddelerini işaretleyelim. Domatesi kilogramla ne yaparız? Tartarız değil mi çocuklar? Evet. Patatesi de kilogramla tartarız. Patlıcan da kilogram ile satılır. Ayçiçek yağı kilogram ile satılmaz, litre ile satılır. Evet. Aşağıdaki ürünleri tartma sonuçlarına göre ağırdan hafife doğru numaralandırarak sıralayalım, soruları cevaplayalım. Burada üç kilogram elma, beş kilogram limon, dört kilogram armut, sekiz kilogram karpuz, yedi kilogram gelen kavun var. Bunlardan en ağır hangisi? Bakıyoruz. sekiz kilogramla karpuz, onu birinci sıraya alıyoruz. Kavunun ağırlığı yedi kilogram, ikinci sıraya onu alalım. Daha sonra limonu almamız gerekiyor değil mi? Üçüncü sıraya, çünkü beş kilogramla üçüncü sırada. Elma ve armuttan dört kilogram armut dördüncü sırada ve en hafif olan da elmaymış. Onu da beşinci sıraya aldık ve böylece ağırdan hafife doğru ne yaptık? Sıralamış olduk. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci sırayı oluşturduk. Yukarıdaki tartılan meyve kütlelerini karşılaştıralım. Elmanın kütlesiyle karpuzun kütlesini karşılaştıralım. Elmanın kütlesi üç kilogramdı. Karpuzun kütlesini de hatırlayalım, sekiz kilogramdı. Elmanın kütlesi karpuzun kütlesinden nedir? Küçüktür değil mi çocuklar? Evet. Limonun kütlesiyle armutun kütlesini karşılaştıralım. Limonun kütlesi beş kilogramdı. Armutun kütlesi dört kilogramdı. Limonun kütlesi armutun kütlesinden nedir? Fazladır veya büyüktür.
Pazardan yukarıdaki tartım sonuçlarına göre elma, karpuz, limon ve kavun alan İsmail Bey toplam kaç kilogram meyve almıştır hesaplayalım. Verilenler üç kilogram elma, sekiz kilogram karpuz, beş kilogram limon, yedi kilogram kavun. İstenen neydi? İstenen toplam ağırlık. Burada aldığımız meyvelerin ağırlıklarını ne yapacağız? Toplayarak çözüme ulaşacağız. üç artı sekiz artı beş artı yedi eşittir yirmi üç. yirmi üç kilogram meyve almış İsmail Bey. Aşağıdaki tartmalara göre verilen ifadelerin başına doğruysa D, yanlışsa Y yazalım diye bir etkinliğimiz var. Birinci şeyi okuyalım. Katı ürünler kilogramla ölçülür. Doğru. Çocuklar, bu ifade doğru. Katı ürünleri biz kilogramla ölçüyoruz. Şekerin ağırlığı iki kilogramdır. Bakalım şekere. iki kilogram bir kefede, şeker bir kefede. Ama iki kilogram biraz daha ağır basmış. Çünkü dengede değil terazi. Ee, şekerin ağırlığı iki kilogramdır ifadesi yanlış. Çünkü iki kilogramdan daha az olmalıydı. Bu yanlış. Peynir ve patatesin kilogramları eşittir diyor. Peynirle patatese bakalım. Patates e, bir kilogram bir de yarım kilograma, bir buçuk kilograma eşit. Peynir de bir kilogram eşit. Peynir ve patatesin kilogramları eşittir diyor. Yanlış. Eşit değil. Un bir kilogramdan ağırdır. Bakalım. Unun bulunduğu un bu kefede ve bir kilogram diğer kefede. Evet, un biraz daha ağır basmış. Dengede değil. Un, un demek ki bir kilogramdan ağır. Doğru bir ifade. Patates peynirden ağırdır diyor. Patates bir buçuk kilogramdı. Peynir de bir kilogramdı. Tabii ki patates peynirden ağırdır ifadesi doğru. Peynir undan hafiftir. Peynir bir kilogram, un bir kilogramdan fazla. Peynir undan hafiftir ifadesi doğru. Evet, böylelikle bu etkinliği tamamlamış olduk. Aşağıdaki boşlukları uygun ifadelerle tamamlayalım. Kilogram kısaca nasıl gösteriliyordu? K G harfleriyle göster şeklinde gösterilir. Bir kilogramda nokta nokta kilogram, yarım kilogram vardır. İki tane yarım kilogram vardır. Dört yarım kilogram iki kilograma eşit olacaklar. Çünkü iki tane yarım kilogram bir kilogram, dört tanesi iki kilogram olur. Üç kilogram da nokta nokta yarım kilogram vardır. Bir kilogramda iki yarım kilogram, üç kilogramda üç kere iki altı yarım kilogram vardır şeklinde tamamladık.
Şimdi gelelim biraz problem çözmeye. Tartma ile ilgili. Aşağıdaki problemleri cevaplayalım. Ağırlıkları birbirinden farklı üç kolinin toplam ağırlığı seksen yedi kilogramdır. Kolilerden biri yirmi sekiz, diğeri kırk üç kilogram ise üçüncü kolinin ağırlığı kaç kilogramdır? Çocuklar üç kolinin toplam ağırlığı verilmiş. Verilenler bir koli yirmi sekiz kilo, birinci koli yirmi sekiz kilogram, ikinci koli kırk üç kilogram, toplam seksen yedi kilogram. Verilenler bunlar. İstenen ne? Üçüncü kolinin ağırlığı. Çözümü bulmak için ne yapacağız? Birinci koli ile ikinci kolinin ağırlıklarını toplayıp toplam ağırlıktan çıkaracağız. yirmi sekiz ile kırk üçü topladık. yetmiş bir kilogram. Toplam ağırlık seksen yedi idi. seksen yediden yetmiş biri çıkardığımız zaman on altı kilogram olarak üçüncü kolinin ağırlığını bulmuş olduk. Bir başka problem. on altı kilogram olan fındığın yarısını satan Mehmet, kalan fındığın yarısını da evine götürdü. Geriye kaç kilogram fındık kaldı? Verilenler neymiş çocuklar? on altı kilogramın yarısı satılıp kalanın yarısını eve götürdü diyor. İstenen kalan fındık. Çözüm. Önce on altı kilogramın yarısını buluyoruz. sekiz kilogram satmış. Geriye sekiz kilogram kalmış. sekiz kilogramın da e, yarısını ne yapmış? Evine götürmüş. Geriye dört kilogram kalmış. Bir başka problem, yarım kilogram pirinç ile beş kişilik pilav yapan bir aşçı beş kilogram pirinç ile kaç kişilik pilav yapabilir? Şimdi verilenler yarım kilogram ile beş kişilik pilav yapıyor. beş kilogram pirinç ile kaç kişilik yemek yapabilir, pilav yapabilir? İstenen beş kilogramdan kaç kişilik pilav yapabilir diye soruyor. Biz bunu yapacağız. Yarım kilodan beş kişilik yemek yapıyorsa bir kilodan beş kilogramda on tane yarım kilogram var. on ile beşi çarparız. beş artı beş on kişilik, bir kilogramdan on kişilik yemek yapabiliyor. beş tane onu topladığımız veya beş kere onu çarptığımız zaman da elli kişilik yemek yaptığını ne yapıyoruz? Görüyoruz. Demek ki beş kilogram pirinçten elli kilogram elli kişilik e, pilav yapabiliyormuş. Bir başka problem. Ben yirmi sekiz kilogramım, abim benden on beş kilogram fazladır. İkimizin toplam ağırlığı kaç kilogramdır? Verilenler, ben yirmi sekiz kilogramım, abim de benden on beş kilogram fazla. İstenen ikisinin ağırlığı kaç kilogramdır? Burada önce abinin ağırlığını bulacağız.
yirmi sekiz ile on beşi toplayacağız. kırk üç kilogram abinin ağırlığı. kırk üç kilogram abi, yirmi sekiz ile kendisinin ağırlığı topladığımız zaman toplam ağırlığı yetmiş bir kilogram olarak buluyoruz. Aşağıdaki toplama işlemlerini yapalım. Yıldız ve üçgen sayılarının değerlerini bulup küçüktür, büyüktür ifadesi kullanarak karşılaştıralım. Evet, yapıyoruz. üç, iki daha beş, beş kilogram. iki kilogram, dört kilogram daha altı kilogram yaptık. beş kilogram, altı kilogram daha on bir kilogram. O zaman yıldız kaç kilograma eşitmiş? on bir kilograma eşitmiş. Yıldızı bulduk. Şimdi üçgeni de bulmak için şu, şuradaki işlemleri yapalım. beş kilogram, on üç kilogram daha on sekiz kilogram. on üç kilogram, on iki kilogram daha yirmi beş kilogram. on sekizde yirmi beş kilogramı topladığımız zaman kırk üç kilogram olduğunu buluyoruz. O zaman üçgende kırk üç kilogram. Yıldız on bir kilogram, üçgen kırk üç kilogram. Yıldız üçgenden nedir? Küçüktür değil mi? Evet, sonuca ulaşmış olduk. Aşağıdaki soruları görsellerden yararlanarak cevaplayalım. Burada mandalinanın kilogramı iki T L, havucun kilogramı bir T L, karpuzun kilogramı üç T L, çileğin kilogramı beş T L ve muzun kilogramı da beş T L. yirmi T L ile kaç kilogram çilek alınır? Çilek beş liraydı. yirmiyi beşe bölelim. yirmi T L ile dört kilogram beşe böldüğümüzde dört kilogram çilek alındığını buluyoruz. yirminin içinde beş, dört defa var. dört kilogram çilek alınır. Şuradakini yapalım. on T L ile kaç kilogram havuç alınır? bir kilogramı bir T L. on T L ile onu bire bölersek on. on T L ile on kilogram havuç alınır şeklinde yazıyoruz. kırk beş T L ile kaç kilogram karpuz alınır? Karpuzun kilogramı üç T L idi. kırk beşi üçe bölersek on beş. kırk beş T L ile on beş kilogram karpuz alınır. elli T L ile kaç kilogram çilek alınır? Çilek kilogramı beş T L idi. elliyi beşe bölersek on. on kilogram elli lirayla elli beşe bölersek on buluyoruz. on kilogram çilek alınır diye yazıyoruz. otuz T L ile kaç kilogram muz alınır? Muzun kilogramı beş T L idi. otuzu beşe bölersek altı. Demek ki altı kilogram muz alınmış. otuz T L ile altı kilogram muz alınır şeklinde yazıyoruz. yirmi T L ile kaç kilogram mandalina alınır? Mandalinanın kilogramı iki T L idi. yirmiyi ikiye bölersek on. yirmi T L ile on kilogram mandalina alınır. yirmi T L ile on kilogram mandalina alınır.
Şimdi de tartmayla ilgili birkaç tane test sorusu çözerek dersimize devam edelim. Yukarıdaki un paketini bir kilogramlık poşetlere doldurmak için kaç poşete ihtiyaç vardır? <coughs> Burada on dört kilogramlık bir un var. on dört kilogramlık unu bir kilogramlık paketlere koyuyoruz. on dördü bire bölersek on dört. on dört paket poşete ihtiyaç olduğunu anlarız. Bir diğer soru. yirmi dört kilogram artı on yedi kilogram kare kilogramdan büyüktür. İşlemin de kare yerine aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? on yedi, yirmi dört ile on yediyi toplarsak kırk bir eder. Kareden nedir çocuklar kırk bir? Büyüktür olacakmış. O zaman kare yerinde kırk birden az bir değer yazılabilir ama kırk birden fazla bir değer yazılmaz. kırk yazılabilir. kırk bir yazılamaz çünkü kırk bir yazılırsa eşit olur. kırk yazılabilir. otuz dokuz yazılabilir. kırk bir yazılamaz. Doğru cevap A. Berke ile Ahmet'in tartım sonuçları toplamı yetmiş üç kilogramdır. Ahmet yirmi yedi kilogram olduğuna göre Berke'nin ağırlığı kaç kilogramdır? Çok kolay. Toplam ağırlıktan yetmiş üçten Ahmet'in ağırlığı olan yirmi yediyi çıkarıyoruz. Berke'nin ağırlığını buluyoruz. üçten yedi çıkmaz. on üçten yedi çıkarsa altı. Burada altı kaldı. altıdan iki çıktı dört. Berke'nin ağırlığı kırk altı kilogrammış. Doğru cevabımız C. Evet. üç kasa elma toplam kaç kilogramdır ee, diye bir soru var. Burada bir kasada yedi kilogram elma var. Buradaki bir kasada on iki kilogram portakal var. Buradaki bir kasada da on dört kilogram muz var. üç kasa elma toplam kaç kilogramdır? Çocuklar bir kasa elma yedi, üç kere yedi ne yapar? üç çarpı yedi, yirmi bir. yirmi bir kilogramdır. Doğru cevabımız C seçeneği. Bir kasa portakal ile iki kasa muz toplam kaç kilogramdır? Bir kasa portakal çocuklar on iki kilogramdı. İki kasa muz da <clears throat> on dört çarpı iki, on dörtte ikiyi çarparsak iki kasa muzu bulacağız. iki kere dört sekiz, iki kere bir iki, yirmi sekiz kilogram. on iki kilogram da yirmi sekize on iki kilogram da portakal eklersek muzlarla iki kasa portakalla bir kasa, iki kasa muzla bir kasa portakalın ağırlığını bulacağız. sekiz iki daha on, onun sıfır elde var bir, iki, bir daha üç, bir de elde dört. kırk kilogramdır. Doğru cevabımız C seçeneği. Manavdan bir kasa elma, yarım kasa portakal aldığımızda manavdan toplam kaç kilogram meyve almış oluruz? Manavdan bir kasa elma. Bir kasa elma yedi kilogram. Yarım kasada portakal. Portakal bir kasası on iki idi. on ikiye yarısını bulmak için ikiye böleriz. altı kilogram. Yarım kasa e, portakal altı kilogram. yedi kilogram elma, bir kasa elma yedi kilogramdı. Yarım kasa portakal da altı kilogram olduğuna göre yedi, altı daha on üç. Toplam on üç kilogram meyve almış olur. Doğru cevabımız A seçeneği. Evet çocuklar, tartma ile ilgili matematik konumuz burada sona erdi. Hepinize iyi günler diliyorum.